Düşmanlık illüzyonu, büyük güç oyunu, modern jeopolitikanın makyavelist bir analizi. Yönetmek, aldatmak, manipüle etmek ve kontrol etmektir. O çok eski zamanlardan beri siyasi gücün temel taşı olmuştur, kitleler üzerinde otoriteyi sürdürmeye çalışan her yöneticinin anladığı zamansız bir gerçektir. Machiavelli'nin bir zamanlar belirttiği gibi, verilen söz geçmişin bir zorunluluğuydu, bozulan söz ise bugünün bir zorunluluğudur. Bugün, küresel gücün en üst kademelerinde, Amerika Birleşik Devletleri, Çin ve Rusya gerçek düşmanlar değiller. Aslında, büyük bir yanılsamanın ortak komplocularıdırlar, kendi halklarını bölmek, kontrol etmek ve sömürmek için tasarlanmış bir siyasi tiyatro. Tarih, iç kontrolü sürdürmek ve dış algıyı manipüle etmek için algılanan düşmanlığın kurnazca kullanılmasının örnekleriyle doludur. Pön savaşlarında Roma ve Kartaca arasındaki rekabeti düşünün. Roma Senatosu, yalnızca Hannibal'in hırslarına karşı koymak için değil, aynı zamanda içerideki gücü sağlamlaştırmak, halkı bir araya getirmek ve Roma'nın Akdeniz'deki askeri gücünü genişletmeyi haklı çıkarmak için Kartaca tehdidine yönelik korkuyu sürekli körükledi. Roma halkı, diğer tüm halklar gibi, kaygılarını ve güvensizliklerini odaklayacakları, içlerine dönüp yöneticilerinin gücünü sorgulamayacakları bir dış düşmana ihtiyaç duyuyordu. 20. yüzyıla hızlıca ilerleyelim. Amerika Birleşik Devletleri ile Sovyetler Birliği arasındaki Soğuk Savaş, yapay aciliyetin en temel örneğidir. Her iki süper güç de kıyametvari bir mücadele yanılsamasını sürdürdü ve halklarını hayatta kalmalarının kendi hükümetlerine olan sarsılmaz desteğe bağlı olduğuna ikna etti. Gerçekte, her iki taraf da varoluşsal bir tehdit algısının vatandaşları üzerinde kontrolü sürdürmek için en etkili araç olduğunu anlamıştı. Nükleer silahlanma yarışı, küresel hakimiyet için bir yarışmadan çok, her tarafın daha yüksek bir düzen tarafından kendisine atanan rolü oynadığı, dikkatlice koreografisi yapılmış bir danstı. Bu, politikanın temel gerçeğini anlayan bir kabaldı, korku ve aciliyet, kitleleri manipüle etmenin en etkili araçlarıdır. Bugün, aynı taktikler, kendi amaçlarına ulaşmak için çatışma yanılsamasını sürdüren Amerika Birleşik Devletleri, Çin ve Rusya liderleri tarafından kullanılıyor. Politika, talebin olmadığı yerde talep yaratma sanatı değilse nedir? Modern politikacı, mallarının fiyatını şişirmek için kıtlık yanılsaması yaratan eski tüccarlardan farklı değildir. Eylemlerini haklı çıkarmak, halklarını bir araya getirmek ve muhalefeti bastırmak için gerçek veya hayali krizler üretirler.
Ve tüm iyi tüccarlar gibi, bir aracının değerini bilirler, çatışmanın alevlerini körüklemeye ve güvenlik ihtiyacını en yüksek teklifi verene satmaya hazır, her zaman coşkulu satıcı NATO'ya girin. Sonuç, her hareketin, her diplomatik jestin yaklaşan çatışma yanılsamasını sürdürmek için hesaplandığı, sürekli olarak felaketin eşiğinde olan bir dünyadır. Her füze testi, her askeri tatbikat, her diplomatik çekişme aynı oyun kitabından bir sayfadır, çatışmanın algısının çatışmanın kendisinden çok daha değerli olduğunu anlayanlar tarafından yazılmış bir oyun kitabı. Machiavelli'nin de gözlemleyebileceği gibi, akıllı bir prens her zaman savaşa hazır görünmelidir, mutlaka savaşmak için değil, halkını bir arada tutmak ve rakiplerini dengesiz tutmak için. Güney Çin Denizi'ndeki devam eden dansı düşünün. Amerika Birleşik Devletleri, deniz gücünü, seyrüsefer özgürlüğü kisvesi altında yansıtırken, Çin meydan okuma gösterisi olarak yapay adaları güçlendiriyor. O arada, Rusya askeri manevralarına girişiyor ve Doğu Avrupa'da kaslarını esnetiyor. Eğitimsiz bir göz için bunlar, titanların yakın bir çatışmasının işaretleridir. Ancak dünyaya makyavelist bir bakış açısıyla bakanlar için bu, dikkatlice sahnelenmiş bir eylemdir, tüm tarafların tam olarak olmak istedikleri yerde, yani güçlü, gerekli ve her şeyden önemlisi kontrolde olmasını sağlayan bir güç dengesi. Peki ya üretilen çatışmaların ganimetlerinden kar eden, sürekli aç canavar askeri-endüstriyel kompleks ne olacak? Bu da tarihten bir sayfa. Sadece kendi paralı asker güçlerini tedarik etmek için değil, aynı zamanda ortaya çıkan herhangi bir çatışmada tüm taraflara silah satmak için silah üretimine büyük yatırım yapan Floransa'daki Medicileri hatırlayın. Mediciler gerçek gücün savaşmaktan değil, savaşların başkaları tarafından sonsuza dek sürdürülmesini sağlamaktan ve her iki taraftan da kar elde etmekten geldiğini anlamışlardı. Günümüzün askeri-endüstriyel kompleksi bu stratejiyi mükemmelleştirmiştir. Sürekli bir gerginlik durumu sağlayarak, ister Pasifik için uçak gemileri, ister Doğu Avrupa için füze savunma sistemleri veya yarının görünmez savaş alanları için siber savunmalar olsun, ürünlerine olan talebi garanti altına alırlar. Politikacılar gönüllü olarak itaat eder, retorik, konuşmalar ve politika yoluyla ihtiyacı üretirler ve hizmet ettikleri makinenin sürekli bir korku durumundan yararlandığını bilirler. Peki nihai bedeli kim öder? Küresel nüfus, bu büyük satranç oyununda sürekli sömürülen piyonlardır. Rönesans Floransa'sının veya İmparatorluk Roma'sının vatandaşları gibi, uluslarını, özgürlüklerini, yaşam tarzlarını savunduklarına inanmaya yönlendirilirler. Gerçekte, savaşın sonucundan değil, varlığından kar eden yüzü olmayan bir varlık olan yönetici bir kabalın elindeki basit metalardır. Machiavelli, bilgeliğinde erdemin görünümünün genellikle erdemin kendisinden daha önemli olduğunu anlamıştı.
Modern jeopolitikada da durum aynıdır, çatışmanın görünümü, çatışmanın kendisinden daha önemlidir, statükoyu korur. Güçlülerin güçlü kalmasını, savaş tüccarlarının satmaya devam etmesini ve nüfusların her zaman itaatkar, her zaman korkak ve başlarının üstünde oynanan oyundan her zaman habersiz kalmasını sağlar. Bu nedenle, oyunun gerçek doğasını tanıyalım, ulusların değil, anlatıların oyunu, düşmanların değil, düşmanca oynayan müttefiklerin oyunu. Kazananlar, illüzyonu kontrol edenlerdir, kaybedenler buna inananlardır. Sonunda, her zaman olduğu gibi, prens aldatmacayla yönetir ve halk, mutlu bir şekilde farkında olmadan, onun sadık tebaası olarak kalır, yalana inanır çünkü bu, gerçeği yüzleşmekten daha kolaydır.